Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin genç mimar adaylarından Mustafa Çavuş, İstanbul iki bin on Avrupa Kültür Başkenti etkinliklerine katkı sağlamak amacıyla Türk motifleriyle zenginleştirilmiş modern bir havaalanı projesi tasarladı. Evet, şu anda Mustafa Çavuş stüdyo konuğumuz, kendisi bize bu özel projesi hakkında bilgi verecek. Sayın Çavuş, hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Hoş bulduk.
Ve projeden bahsederek başlayalım isterseniz hiç vakit kaybetmeden.
Tabii. E, hazırlamış olduğum proje İstanbul iki bin on Kültür Başkenti katkıda bulunmak amacıyla ve yeni yapılacak üçüncü Havalimanı'na bir alternatif düşünce olması amacıyla tasarladık. Tabii bundaki büyük, en büyük katkı ise üniversitemizin Maltepe Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin bizleri proje sürecinde özgür bırakmasından dolayı daha bir rahat bir süreç işledik. Çünkü ben iç mimarlık öğrencisiyim ve mimarlık bir projesi yaptım. Yalnız jürilerde herhangi bir sorun yaşamadım. Projeme değinmek istersem projem lale, lale formunu stilize etmek üzerine tasarlanmış. Genel formda simetri hakim, iki yöne aynı eşit tasarımda. Terminal binasının orta kısmında ana en önemli unsurlardan biri. Burada oluşturduğum yazılım sistemi, oluşacak alternatif yazılım sistemi, gün ışığının terminal içine girdiği zaman algılanıp panel, terminal üzerindeki panellerin gün ışığının derecesine göre açılıp ve kapanması. Yani buna nasıl örnek verebiliriz? Çok güneşli bir günde terminal içine giren ışık miktarı çok fazla olduğu zaman yukarıda belirlen, sabitlenmiş güneş kırıcı paneller, bunlar tra- transparan oluyor. Bunlar yüzey üzerinde akarak terminal içinde istenen ışık seviyesini yakalıyor. Kapalı bir günde ise tam aksi olarak yine bu yazılım sistemi bu fazla az ışığı belirleyip tekrardan açılıyor ve istenilen ışık değerini her zaman sabit tutuyor. Tasarımda yine köprüler tasarım, yol tasarımlarında yine taşıyıcılar, onları da kendimiz tasarladık. Yani bu bir alternatif projesidir, geliştirebilir. Yani bunun eskiz aşamasında buna alternatif olabilecek üç tane daha farklı eskizim vardı. Bu şekilde bunu tasarladık.
Peki bu proje ne kadar zamanınızı aldı? Tamam, size vakit vermiş üniversite ama rahat da bırakmışlar.
Evet.
Ancak oldukça zamanınızı almıştır diye tahmin ediyorum çünkü her ayrıntı da düşünülmüş.
Yok, çok zamanım almadı. Proje toplam yirmi yirmi beş gün bir zamanımı aldı. Bu süreç zarfında hem tasarlama, hem teknik çizimi, hem de modelleme aşamalarını yaparken ve logo kimlik anlayışı web sitesini de tasarladım. Yani sıkı yirmi beş günlük bir sürece bağlıydı. Normalde bu tarz bir projeler ekip işi oluyor. Yani sadece tasarım aracının tasarım süresinin bile bir iki ay tutması gerekiyordu. Yani o yüzden hatalarım da olabilir. Bu bir fikir öneri projesidir, geliştirilebilir. Hatta uzun süreçte Daha da geliştirebilir ve ben size şunları söyleyebilirim ki yani şu anda benim hayal ettiklerimin yüzde onunu, yüzde on beşini yansıtabildim. Yani orada çok şey eksik diyebilirim size.
Peki bu projeyi bu şekilde tabii ki farklı yerlerde de anlatıyorsunuzdur. Benim böyle bir projem var diye ya da elinizdekileri de gösteriyorsunuzdur belki de, şu anda biz göremedik ama e, onlar ne düşünüyorlar, ne gibi eleştirilerde bulunuyorlar? Hani şöyle yapsan daha iyi olurdu diyenler de çıkıyordur mutlaka, farklı fikirler de vardır.
Tabii tabii projeye çok farklı fikirler, eleştiriler, övgüler de gel, geliyor. Yani daha çok işte uygulama projesine yönelik eleştiriler alıyorum ama bu bir uygulama projesi değildir. Yani uygulama projesi aşamasında değişebilir. Yani tabii fikir projesi, yani burada uygulama aşamasında teknolojik imkanlar, malzeme imkanları işin içine girdiğinden dolayı farklı, daha da gelişebilir.
Henüz fikir projesi.
Yani o yüzden eleştirilere olumlu yönde algılıyorum. Olumsuzları da.
Hepsini iyi değerlendirmek gerekli.
Tabii tabii.
İyisi de kötüsü de. Peki bu sizin ilk projeniz değil mi?
Hava, havalimanı olarak ilk projem. Bunun dışında otel projesi, ekolojik yapılar üzerine projelerim var. Ekolojik evler üzerine.
Alternatif projeler de var tabii ki ama ilk sunduğunuz bu sanırım.
Tabii tabii. Bun, yok.
Daha çok ortaya çıkan.
Evet. Evet, daha çok bu. Bundan bir önceki yaptığım projesi Anadolu yakasında Yarımada üzerinde bilim merkeziydi. Bunun içinde oteller vardı, sualtı araştırma merkezi, öğretim elemanların kalacakları yerler, yani çok kapsamlı liman vardı. Bu şekilde bir projem de vardı. Ama daha çok ilgi havalimanı projesi gördü diyebiliriz.
Mesleğe atılıp yıllarını verenler bile cesaret edemezken aslında büyük bir başarı olarak <laughs> değerlendiriyorum ben. Nasıl oldu? Neden havaalanı ya da?
Süreç olarak bakarsak zaten bir formu stilize etmek hiçbir mimarın istemeyeceği, genelde kaçınılan bir durumdur. Yani bir mimar bir formu stilize ederek mimari yansıtmak istemez. Çünkü bunun riski çok yüksektir. Tabii biz tasarım öğrencisi olduğumuzdan dolayı, yani bu ticari bir amaçla gütmediğimizde çok rahatlıkla, özgürce, hocalarımızın da bize verdiği özgüvenle, burada hocamın ismini de söylemek isterim, Profesör Çilen İnan tamamen özgür bırakmıştır. Yani iç mimar öğrencisin, sen bunu yapamazsın söyleme, tam aksine destek oldu. Okulumun desteği de çok üst düzeydeydi.
Olumlu tepkiler de gelmeye devam edecektir.
Tabii web sitesi var. Web sitesinden de takip edebilirler. Çok detaylı anlatımlı. Tabii görsellerde eksik yönler olabilir. Yani bakınca görsellerde bu olmay- olmamış diyebiliyorlar. Ama orada ben çizmekten çok yazıyla anlatmaya çalıştım. Zaman sarfı kısıtlı olduğundan orada yani anlatmak istediğim fikirlerde işte neler önerdiğimi, neler olursa işte alternatiflerin daha güzel olabileceğini bu şekilde orayı da inceleyebilirler.
Bu şekilde.
Biz projede lale şekli görüyoruz havalimanında.
Evet.
Peki bu nasıl ortaya çıktı? Nereden aklınıza geldi?
Lale formu iki yıldır her zaman bunun üzerine çalışmalar yapmak istiyordum da yeterli zamanı bulamıyordum. Örneğin iki bin on için büfe tasarımı yapmak istiyordum lale formundan. Yine ona zamanı bulamadım. Bu dönem son projemdi, yani nasıl diyebilirimse özgür olarak tasarlayabileceğim son projemdi ve bunda tamamen uçmak istedik. Hocamın da tamam serbestsin, her şeyi yapabilirsin söylemesi üzerine bu şekilde devam ettim. Tabii forma bakınca gelen eleştirilerden biri de çok kargaşaya yer verildi. Yani mimaride daha minimalistik formların ön plana çıkmasını istiyorlar. Ama ben burada genelde o formların, kargaşanın hepsinin bir anlamı var. Yani tam resimlerde aktarılmasa da yani kaliteli bir uzun süreç tasarım sürecinden sonra o hatların, kontur hatlarının lale formunu bütünleştirici olduğunu her belli olacaktır. Onun dışında yine bir hayat kısmı var. Bu otoparkın üzerinde, otopark havalimanlarda ölü bölge yapmıyorum. Hayat kısmı da geleneksel konut mimarisinde, Türk geleneksel konut mimarisinde yaşamın en çok geçtiği kısımlardır. Yani ben yine bu oluşturduğum hayat kısmında uçağını bekleyen kişiler gelecek, işte kahvesini, Türk geleneksel el sanatları ile ilgili parkta oturacak, ağaçların altında oturabilecek böyle bir sosyal alanda oluşturmak istedim. Yani terminal içinde zaman geçirmek zorunda kalmayacaklar.
Kendisini terminalde hissetmeyecek.
Evet, tabii orada olmayanlardan biri de terminalle, terminal oturma bekleme alanıyla pistin alanındaki yeşil alan. Orada ben bir yeşil alan oluşturdum ve tamamen lale bahçesi. Yani orada uçağını bekleyen bir kişi piste baktığı zaman direkt bir beton zemini görmeyecek. Önünde rengarenk laleleri görecek ve uçak beklemenin de keyfini bir nevi çıkarmış olacaktır diye düşünüyorum.
Peki pistler, kapılar, her şey düşünüldü değil mi?
Evet, yani orada gözükmeyen renderların çalışmalarım içinde kargo binaları, termi, teknik binalar, bunlar da hepsi düşünüldü. Bunlar da çizimlerimde yer, yer verdim.
Teknik hangarlara da yer verildiği için de.
Tabii tabii üç pistli bir havalimanı. Yani çok kısa bir zaman zarfında araştırdığım pist uzunluklarını, terminal yapılarını, yani eksik yönlerim de olabilir ama işte bir öğrenci projesi olarak, alternatif düşünce projesi olarak alınırsa çok memnun olurum.
Evet, şu anda az önce de belirttiğimiz gibi fikir aşamasında, fikir projesi ama e, belirli yerlere de sunulması gerekiyor zamanı değil mi?
Tabii tabii tabii.
Peki siz şu ana kadar öyle bir girişimde bulundunuz mu? Sundunuz mu bir yere?
Yok, şu ana kadar sadece üniversiteme sundum. Üniversitem herhalde gerekli çalışmaları yapar, sunuşları ve en ilk son dün akşam da size sunuş yaptım.
Evet, biz de çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyoruz. İnşallah gerçekleşir diyelim. Daha tabii ki üzerinde oynamalar olacaktır, eksikler giderilecektir ve o şekilde tamamıyla sunulacaktır. E, peki benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ben eklemek istediğim önemli bir şey var. Bu tasarım aşamasında bana, yani bu özgürlüğü, tasarım yönümü ortaya çıkarmada çok büyük desteği olan bir hocam var.
Buyurun.
Onun ismini özellikle vurgulamak isterim.
Yardım, yardımcı doçent doktor Birol Köseoğlu. Yani şanslı bir öğrenciyim. İlk projelerimi bu hocamdan almam benim kalemimin, özgür ve düşünce anlayışımın tamamen gelişmesine neden oldu. Tekrardan sizlerin huzurunda hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında ekleyeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Bizler de yayınımıza katıldığınız ve bu güzel projeyi bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz Sayın Çavuş.
Ben teşekkür ederim.